Merhabalar, ben Okan Albant. Uzun zamandır üç hazinemiz olan beden, enerji ve zihin üzerine çalışmaktayım. Burada bulunma amacım son zamanlarda bir ay kadardır evdeyiz ve yeni koşullar ve değişik olaylar olmakta. Bunlara nasıl bir bakış açısı geliştireceğiz, neler yapabiliriz, bunlarla ilgili konuşmalar yapmak. Sözüme şöyle başlamak istiyorum. beş sene evvel ustamızı ziyarete gittiğimizde, ilk defa karşılaştığımızda bize şöyle bir hikaye anlattı. Önce tahtaya bir nehir çizdi ve iki tane yan yana kayık çizdi. Ve bu iki kayığın karşılaşması için beş yüz senelik bir geçmişe ihtiyacı var dedi. Sizinle bizim tanışmamız için de çok eskilere dayanan olaylar ve hareket silsilesine ihtiyaç var demişti. Olaylar böyle oluşmakta. Bir olay oluştuğunda bunun oluşması için çok eskilere dayanan olay ve hareket silsilesine ihtiyaç var açıkçası. Biz bir sonuçla karşılaştığımızda istemiyorsak eğer bu sonucu, bunu değiştirmek istiyoruz. Yani kontrol etmek istiyoruz. E, fakat bunu kontrol etmek istediğimizde T olayların başına gidip bu olaylara dahil olan bütün kişileri, olguları ve hareketleri kontrol etmeliyiz ki bu sonuç istediğimiz gibi olsun. Fakat gördüğünüz gibi bu mümkün değil. Böyle bir yetimiz yok çünkü. Ve bunu yapamadığımızda bizde akıl karışıklığı, gerginlik ve huzursuzluk yaratıyor. Kısmi kontrolümüz var, onu söylemem lazım. Çünkü bazen ufak müdahaleler yapabiliyoruz ve bu ufak müdahaleler çok seyrek de olsa istediğim sonucu yaratabiliyor. Bu da bizde sürekli bir kontrol edebilirim algısı yaratıyor. Ama gördüğünüz gibi olayları kontrol etmek aslında pek mümkün değil. Şimdi size bir yazı okuyacağım. Konuşmalarımıza bu yazı üzerinden devam edeceğiz. Buradaki kavramları açıklayacağım ve bu yazıyı üzerinden konuşmaya devam edeceğim. Birçok olgu biraraya gelerek kontrolümüz dışında yeni koşullar oluşturur. Kontrolümüzde olmayan koşulları değiştiremeyiz. Değiştirmeye çalışmak gerginlik, huzursuzluk ve akıl karışıklığına sebep olur. Değiştiremediğimiz yeni koşulları kabul etmek en doğru yoldur. Kabul ise yeni koşulları inceleme ve değerlendirmemiz için imkan sağlar. Koşulları değerlendirebilmek doğru veri elde etmemize yardımcı olur. Doğru veri elde etmek doğru çözüm geliştirmeye ve potansiyelleri görmemizi sağlar. Çözüm geliştirmek koşullara uyum sağlamamızı kolaylaştırır. Potansiyelleri görmek ise hareket imkanı sağlar. Uyum sağlamak ve hareket edebilmek koşullarla beraber değişimi getirir. Böylece gerginlik, huzursuzluk ve akıl karışıklığı ortadan kalkar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.